Arkadaşlar da tekrardan merhaba. Bugün kısa kısa videolardan, yani kısa kısa coinlerden bahsedeceğimizi belirttik. Diğer videolarımızda videoları kısa tutmaya çalışıyorum. Kimse sıkılmasın. Hani önce Bitcoin, Ethereum, Market Cap, Bitcoin dominans hareketlerine tabii ki bakmak gerekiyor. Ama şu anda ufak da olsa bir yükselişler mevcut. Bu fırsatları kaçırmanızı istemiyorum. Dogecoin dün yapmış olduğum analizde TradingView sayfamdan da bakabilirsiniz. Oradan da takip edebilirsiniz. Aşağısına linki koyuyorum. 0.59 centten bir tepki yemezse yukarıya çıkabileceğini belirttim. Ki görüldüğü gibi dün 0.59 centten bir tepki yedi ve aşağıya saldı. Burada kendine güçlü bir destek oluşturmuş, 50 centlerinde oluşturduğu destekten şu anda geri dönmeye çalışıyor. Eğer buradan geri dönerse ve 59 centi tek, çok pardon arkadaşlar, eğer 59 centi kırarsa yukarıya 69 cent ve çok önemli bir direnci olan 74 centten mutlaka tepki yiyebilir. Bu 74 cent gerçekten önemli bir direnç. Hani aynı zamanda psikolojik de bir direnç oluyor. Eğer bunu kırarsa yani 1 dolara doğru hedefi gidecektir. Yani elinde çok tutan arkadaşlar var bunu. Bunu tuttuğunuz da mutlaka 74 altına, yani şuralara en azından benim stop seviyem buraydı. 74 seviye geldi mi? 69, 68'lere mutlaka ya da 70'lere bir stop koyun. Buralardan bir tepki satışı yiyebiliyor. Tabii ki Elon Musk sürekli tweet attığından dolayı 1 dolar hedefi var, psikolojik hedefi var. Zaten arkasında dursa da durmasa da en çok bireysel yatırımcı olduğu için bunun arkasında hiçbir projesi olmayan bir coin, şaka amaçlı çıkarılan bir coin, bunu biliyorsunuz. 1 sentten mutlaka tepki yiyecektir. Çok kişi bekliyor bunu. Yani 1 dolardan pardon. Yani 1 dolara geldi. Ben ona göre satacağım diye de kendinizi hedeflemeyin. Yani ona göre planlamayın. Hani 1 doları görmeyebilir. 90 sentte, 92 sentte, 94 sentte, hani düz rakamlar her zaman psikolojik olarak tepki satışı yiyebileceği rakamlardır. Yani bu düz rakamlara çıkmadan mutlaka satışlarınızı yapın. Mesela burada da bahsetmiş olduğum yani düz rakam 75 sent. 75 sent de bir psikolojik bir rakam Doge için. Yani 75 sente gelmeden 74'lerde direkt tepki satışı yiyor. Dogecoin analizimiz şimdilik bu kadar. İlerleyen zamanlarda gene kısa kısa videolar atacağız. Daha uzun videolarımız da gelecek. Takipte kalın. Buradan TradingView sayfasından da güncel analizlerimizi takip edebilirsiniz. Burada hedefi gelmemiş analizlerimiz var. Hedefi gelmiş olanlar var. Aşağıdan onlara da bakabilirsiniz. Şöyle zaten bunun bir kısa tanıtımını yapmıştım diğer videolarda. Oradan da bakabilirsiniz.
Maksat şu piyasada para kaybetmemek. Yani gerçekten güzel yükselişler oluyor ama şu anki durum biraz sıkıntılı. Bu birkaç tane coin yükselişte. Adanın yükselişe geçmesinin sebebi güncellemeler geldi. Biliyorsunuz etkileşim geldi. Haberlerden dolayı şu anda çıkıyor. Adanın da zaten geç kalmış bir yükselişi vardı. Bu hareketleri yapması gerekiyordu. Bakın orta vadede BNB'den bahsetmişiz. BNB 1000 dolar altına hala alınabilir ve tutulabilir. Daha sonra Gate'den bahsedeceğim. Gatecoin'den. Bu da BNB'ye rakip gibi gözüküyor. Zaten Gate.io borsası da Binance'e rakip gibi duruyor şu anda. İlk zamanlarını hatırlatıyor Binance'in. Bunlar takip edilebilir. Buradan da TradingView'den de buradan da takip edebilirsiniz. Buradan önceki gelmiş hedeflere bakabilirsiniz. Şu anda gelmemiş olan hedefler vardı. Daha yeni paylaştığımız hedefler vardı. Kek bunların arasında sıkı projesi olan ve daha güzel yerlere gidebilecek olan RVN'ı takip edebilirsiniz. Buradan güncel bırakıyorum. Buraya girdikten sonra kripto para trader yazdıktan sonra bu şekilde yükselişlere bakabilirsiniz. RVN Coin'de de düşeni kırmış. Şu anda hepsi neredeyse düşeni kırmak üzere. Hani güzel yükselişler bekliyoruz. İnşallah böyle devam eder. Yani son bir rally yapacak arkadaşlar. Bunu kaçırmayalım. Herkese iyi günler dilerim. Bol kazançlar.